Tamam. Bir bakayım. Bakayım. O tamam. Evet, çizmeler. Ha? Çizmeler. Çizmeler yok. Yok, çizmeler yok. Fatma abla! Fatma abla!
Ne var kız?
Fatma abla ne yaptın sen ya? Niye giydin onları? Ben onları iade edecektim, paralarını da geri verecektim.
Kız ayaklarım donsa mıydı? Keyfimden mi giydim?
Ne kadar onların fiyatı?
yedi yüz elli T L'cik.
Ne? yedi yüz elli lira mı? Ben nasıl ödeyeceğim o kadar parayı? Çok sağ ol ya Fatma abla. Gerçekten çok sağ ol.
Kız bu tazminat senin hakkın. Niye bu kadar takıyorsun?
Değil. Hakkım falan değil. Ben orada bir ay çalıştım, bana on bin lira para verdiler Fatma abla. Kendi haksızlıklarını parayla örtmeye çalışıp vicdanlarını rahatlattı onlar.
Bırak rahatlatsınlar. Niye düşünüyorsun? Alan memnun, veren memnun.
Ben memnun değilim ama. Ben memnun değilim Fatma abla. Benim gururumla oynadı ya onlar. Bu parayı onlara geri vereceğim. Günaydın. Buse. Buse hadi ablacığım kalk artık, okula geç kalacaksın.
Abla beş dakika daha lütfen.
Tamam. Ama son beş dakika, tamam mı?
Bu yine niye triplerde?
Çizmeyi giydim de bana kızdı.
Ha. Var ya benim aklım bunda çok kalmıştı. Ben alayım bunu ya, Venedik'te giyerim ha.
Kız sus. Duyacak şimdi Ozan'la Venedik'e gittiğini.
Ay yok, duymasın tabii ki de, nazarı değer onun. <gasps> Ben çok geç kaldım.
Değil kız. Pasaportla gideceğim. Hangi parayla çıkaracaksın acaba?
Hmm, Ozan gönderdi ya. Sağ olsun, centilmen çocuk tabii. Kadına para ödetmiyor yani.
Aferin çocuğa. Hadi bakalım göreyim seni.
Ay anne ya. Ya sonunda hazırlıklar başlıyor. Ben Ozan'la lan Venedik'e gidiyoruz. Çok heyecanlıyım ben.
Kız sessiz ol, duyacak şimdi.
Ne yapayım ama <laughs> çok mutluyum o yüzden çok yani.
İnşallah.
Merak etmeyin, Buse'nin durumu iyi.
Çok teşekkürler gerçekten. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Kumru.
Ozan, senin burada ne işin var?
Hiç şöyle Buse'yi merak ettim de öğretmenine sordum.
Niye? Sen niye Buse'yi merak ediyorsun? Hangi sıfatla mesela?
Onu çok seven abisi olarak Kumru. Ne var bunda?
Etme Ozan. Buse'yi merak falan etme. Biz kendi başımızın çaresine bakabiliyoruz.
Biliyoruz biliyoruz bakarsınız. Yalnız da değilsiniz gördük.
Tazminatı sana geri vereceğim. Hem ben zaten istemiyorum dedim. Sen niye bırakıyorsun ki?
Tabii canım ya kesin öyledir gerçekten.
Ne diyorsun sen ya? Aman neyse ne. Bir daha gelip durma buraya.
Buna sen karışamazsın.
Ozan. Siz beni kovdunuz. Bitti. Herkes kendi işine baksın.
Allah benim belamı versin ya gerçekten o zaman. Ha? Buse'yi merak ettiğim için yazıklar olsun bana ya.
Benim gitmem gerekiyor. İş görüşmem var. İyi günler.
Kumru? Kumru? İyi misin?
Ah, iyi değilim.
Neren acıyor?
Bileğim çok acıyor. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.